Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Oğuzhan'cığım, Nisan iki bin on dokuz Aslan.
Vallahi Aslan Burcu için Nisan medya, radyo, televizyon, bol iletişim, haberleşme, bunların o kadar yoğun olduğu bir döneme girecek ki bazıları yurt dışından gelecek arkadaşlar. Bazıları yurt dışına gidecek, seyahat edecek, yolculuk yapacak. Yükselen aslanlar için de geçerli ama iyi bir döneme girecek. Yolculuktur, seyahattir, imzadır. Bunlar ayın dördünden itibaren on, on bir, on iki, on üç Nisan'da çok aktif. on beş on sekiz Nisan arası dikkat et. Seyahat, yolculuk olur. Şehir dışından sana yardıma gelecek olan insanlar, misafirler, eve gelecek dostlar olabilir. on beş on sekiz Nisan arasında ise bir şeye dikkat etmen gerekiyor. Sözleşme yaparken, anlaşma yaparken daha temkinli ol. Çünkü orada Merkür'ün pozisyonu istediğimiz gibi değil. Parasal konularla ilgili istemediğin küçük bir hayal kırıklığı yaşayabilirsin diyebiliriz. Ama Venüs de iyi bir pozisyonda. Venüs'ün pozisyonu ise e, kendi işinden iyi para kazanacak. Ya iyi satışlar yapacak veya ne diyebilirim, var olan işiyle ilgili konular daha iyi gidecek. Ya bir estetik cerrahtır, daha çok iş gelecek. Diyetisyendir, daha çok iş gelecek. Veya işte ne diyebilirim, ee, emlakçıdır, daha çok satış yapabilecek, alım satım yapabilecek gibi düşünün. Ama yeni işlere ve yeni projelere başlarken veya yeni müşteriler edinirken biraz daha temkinli ve dikkatli olmanızda faydalar var. Seyahatler, yolculuklar, haberleşmeler. Bu ay bazıları işte bir otomobil almak isteyecekler. on Nisan ve takip eden dönemde. Bazıları yirmi üç Nisan ve takip eden dönemde küçük seyahatler yapacaklar, yolculuklar yapacaklar. Hiç belli olmaz. Ee, sosyal medya fenomeni bile olabilirsiniz. Medya, radyo, televizyonla ilgili yapmış olduğunuz çalışmalar, işler. Çünkü artık bir sosyal medya T V'leri var artık. Yani sokakta bir kamerayla T R T birin seni bulmasına gerek yok. Sosyal medyada kuvvetli bir kanal seninle röportaj bile yapabilir. Sosyal medya ile ilgili, internetle ilgili işler de yapabilirsin. E, Uranüs'ün Boğa burcuna gelmesiyle beraber zaten hayatı çok yoğun bir şekilde değişecek. Sevgili Aslan, Uranüs Boğa demek kariyer hayatında şok edici değişimler demek. Bununla ilgili ama bir kısmı da olumlu olacak tabii. Her şok kötü değil. Olumlu ve güzel haberlerin yirmi dört Nisan ve takip eden haftada karşına çıkacağına şu anda öğrendin. Sevgiler.
Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.